Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün tavan glop, duvar glop, bu balkonlarımızda olan tavandaki gloplarla banyolarda olan tavandaki gloplar, işte duvarlarda olan glopları nasıl takarız? Bununla ilgili bir video hazırlayacağız, çekeceğiz arkadaşlar sizinle birlikte. Şimdi burada yapacağımız video duvar glop. Duvar glop hangisi? Onu göstereyim size. Duvar glop bu arkadaşlar. Biz buna kafesli armatür diyoruz. Duvar glop olarak geçer. IPC yüzeyden vurduğu zaman su almaz arkadaşlar. Banyolarda kullanılan tavan gloplarla balkonlarda kullanılan tavan gloplar zaten birebir aynıdır. Biz bunu duvara değil pimapene uygulayacağız. Pimapene uygulayacağımız için burada bize dübel, vida veya matkap lazım değil. Bir tane şarjlı akıllı vidayla bütün işlemimizi halledebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi biz burada yapmamız gereken, kablomuz kısa kalmış. Kablomuzu uzatmak için bir tane küçük 2.075 kabloyla kablomuzu uzatacağız arkadaşlar. Burada renk fark etmiyor. Kablomuzu uzatalım şöyle. Uzattığımızda hazırladığımız bantlarla bantlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer kabloyu da bağlıyorum. Kablo burada kısa kaldığı için mecburen kabloyu uzatmak durumunda kaldık. Eğer kablo kısa kalmasaydı, uzun olsaydı az bir şey, bunu yapmayacaktık arkadaşlar. Evet. Kablomuzu uzattık. Bir de şöyle bantlayalım. Birini aşağıya, birini yukarıya. Ben burada yapmadım ama arkadaşlar önce kabloda elektrik var mı yok mu kontrol kalemiyle kontrol etmeniz lazım. Daha önceki videolarımızda var. Priz değiştirme videolarımızda vesairelerde var. Kahverengi olan veya siyah olan, kırmızı olan kablolar elektriktir. Mavi olan kablolar ise nötrdür. Anahtarımızı açarak bunun kontrolünü yapabiliriz. Bir tane kontrol kalemi, önce kablomuzun ucuna dokunduruyoruz. Elektrik var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Eğer biz buradan anahtarı açıp baksaydık, evet elektrik var şu anda arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Evet, görünüyor. Gördüğünüz gibi elektrik var. Anahtarı kapatıyorum. Şu anda elektrik yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Yok. Bunda da yok. Şimdi kafesli armatürümüzü alalım. Kafesli armatürümüzü bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Şu yandan geçirdim. Seviyesini ayarlıyorum kendime göre. Evet, kendime göre ayarladım. Bir tane akıllı vida alıyorum. Şarjımı alıyorum. Akıllı vidayla tutturdum arkadaşlar. Diğer bir tane daha akıllı vida alıyorum. Bunu da alttan tutturuyorum. Tamam arkadaşlar. Bu işlem bu kadar. Şimdi kontrol kalemini alıyorum. Burada şey fark etmiyor. Yer fark etmiyor. Neden fark etmiyor? Biri nötr, biri şey. Yani şöyle söyleyeyim. Renk burada fark etmiyor. Birinden elektrik geliyor, birinden nötr geliyor. Gördüğünüz gibi vidayı gevşetiyoruz. Şurada yeri var. Alttan gösterebilir misin? Şöyle. Heh. Gördüğünüz gibi şurada klemens var. Klemens'e girdim. Klemens'e girdikten sonra sıkıyorum. Hiç boşluk bırakmıyorum. Sonra diğerine aynı şekilde gevşetiyorum. Onu da yerine oturtuyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu taktığımıza göre ondan sonra ampulümüzü takıyoruz. Normal ampul bu. Normal ampulümüzü de takıyoruz. Normal ampulümüz bu LED ampul olduğu için ısınmaz. Isınma yapmayacağı için bu kabloyu eritemez. Herhangi bir şey yapamaz arkadaşlar. Eğer LED ampul olmayıp eski ampullerden olsaydı kabloyu eritirdi. Bu şekilde bağlamamız tehlikeli olurdu. Bunu yukarıdan bağlamamız gerekirdi. Şimdi ona gerek kalmadı arkadaşlar. Şimdi üzerindeki kafesi de koyuyoruz. Güzelce oturtturuyoruz. Sonra iki tane küçük vidası var. Şu şekilde.
Tutturduk. Bunu da tutturuyoruz. Evet arkadaşlar. Bütün işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Burada göstermiş olduğumuz şeyi siz evinizde banyodaki glopları değiştirirken, balkondaki glopları değiştirirken, duvardaki aplikleri değiştirirken, aplik de deniliyor aynı zamanda bunlara. Duvardaki aplikleri değiştirirken bunları kullanabiliyorsunuz. Şimdi testimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ışık yanıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Gayet güzel çalışıyor. Bunu yaparken dikkat etmeniz gereken şey kontrol kaleminiz olması, bir tane kablonun ucunu açabilmeniz için penseniz olması, elektrik var mı yok mu bunu kontrol etmeniz. Bunları yaptıktan sonra zaten gerisini biz size anlattık. Şimdi siz de kendi evinizde, kendi balkonunuzda, banyonuzda, duvarda merdiven boşluğundaki duvar apliklerini kendiniz değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmazsanız seviniriz. Herkese hayırlı bol kazançlar.